bin dokuz yüz doksan altıda başladığım Işık Üniversitesi'nden iki bin yılında mezun oldum. Bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Ee, daha sonra yine, yine Işık Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliğinde yüksek lisansa başladım. iki bin üç yılında da yüksek lisanstan mezun oldum. Daha sonra da yine Işık Üniversitesi'nde doktoraya başladım. Ee, dolayısıyla Işık Üniversitesi'nin ilk mezunlarındanım. Zaten az sayıda bir grup olarak mezun olduk biz iki bin yılında. Ee, o, e, talihli mezunlardan bir tanesi de benim. iki bin yılından beri de aktif olarak mühendislik yapıyorum. Yani asıl mesleğimi icra ediyorum. Kendimizi hem gururlu hissediyoruz hem de çok şanslı hissediyoruz. Ee, ve şunu da görüyorum ki ben aslında Işık Üniversitesi mezunları olarak bizden sonraki dönemlerde de mezunlara baktığım zaman e, aslında mühendislik fakültesini kastediyorum. Tabii diğer bölümlerle ilişkilerim daha kısıtlı. Ama çok iyi mühendisler olarak yetiştiğimizi ben hissediyorum, görüyorum, anlıyorum. Yani memleketimizin önemli eksiklerinden bir tanesi olarak da şeyi görüyorum. Yani e, doğru üniversite seçimi, doğru meslek seçimi. E, belki de şeyi çok iyi yapamıyoruz, halen daha yapamıyoruz. E, kişilerin eğilimlerine, ilgilerine, becerilerine göre meslek seçimlerine e, doğru dürüst yönlendiremediğimiz haller çok oluyor. E, belki bu konuda yine hani gençlerin biraz daha bilinçli tercih yapması, e, daha isabetli tercihler yapması, e, daha iyi profesyoneller ortaya çıkaracaktır diye düşünüyorum. E, çünkü e, belki de mühendislik alanında eğilimi olmayan kişilerin mühendis olduğu veya çok iyi mühendislik hamuru olan kişilerin işte başka meslekler icra ettiği haller oluyor. Daha iyi yönlendirmeye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum ben üniversite ve bölüm tercihi yapan öğrenci arkadaşlarıma. Ben en azından kendi çevreme bunu çok yapmaya çalışıyorum. Başarabildiğim kadar, ulaşabildiğim kadar ulaşmaya çalışıyorum gençlere. Ama bunun daha yaygın bir şekilde, daha disiplinli bir şekilde yapılması belki gerekiyor. Ee, üniversitemizde tabii çok çok seviyoruz hala. Kendimizi çok bağlı hissediyoruz. Yani ne kadar zaman geçmiş olursa olsun e, biz Işık Üniversitesi mezunu olduğumuz için de gurur duyuyoruz. E, şu anda da Işık Üniversitesi e, mezunları bizim için hani gözümüz kapalı, bunlar muhtemelen iyi yetişmişlerdir diye baktığımız bir e, mezun grubu.